Gençler, eğer bizi yenerseniz size istediğiniz kostüm bedavaya vereceğiz.
Oha!
Ya!
Abi.
Oha.
İşte bu.
Abi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber 1 vs 1 atacağız. Discord'dan rastgele çekiyoruz arkadaşlar. Siz de eğer Discord'umuza gelirseniz bu VS'lere katılabilirsiniz. Açıklamada Discord var. Ve hala yeni gelen kupa bardaklarımızdan almadıysanız sitemizden alabilirsiniz. Stoklar sınırlı, onu da söylüyorum arkadaşlar. Çok güzel bardaklar alanlar Instagram'da hikaye atsın. Beni etiketlesin arkadaşlar, paylaşacağım. Ve son olarak içerik mağazasındaki bu muhteşem efsane kostümleri almadan önce ne yapıyoruz? Sağ alttan buraya Samet Parlak yazıyoruz. Arkadaşlar bakın siliniyor. 14 günde bir kendisi otomatik siliniyor. Lütfen rica ediyorum. Şu an video izleyen herkes girip yazarsa çok sevinirim. Yani gençler, yapmanız gereken. Dokşoy! Evet arkadaşlar, şu an gerçek Fortnite vs atıyoruz.
Tamam şimdi sen başla.
Bunun adı ne Beyto?
Realistik abi.
Neristik? Fionistik mi?
Realistik.
Realistik vs atıyoruz arkadaşlar şu an. Beyto bende adam.
Abi biri çok, abi biri çok low, biri beyazı çok low, beyazı çok low.
Allah yok etti.
Geldim abi.
Bu da bende.
Nak bir.
Ay Beyto canı çok az.
Helal abi.
Oy! 1-0 oluyor. Açma.
Samet abi. Mongraal Klasik 57 vurdu.
Ne oldu Mongraal Klasik?
Beyto'ya çok vurdum. Beyto gel.
Mongraal Klasik kaçıyor. Ay!
Abi.
Abi cracklendi. Geçmiş olsun. Aa.
Abi geçmiş olsun. Ne oldu? <laughs> Beyto bunu geçirdim. <laughs>
Kanka arkanda arkanda.
Öldür abi onu.
Wonder'da sıkıntı var herhalde ya. Wonder gözlerde problem var. Wonder gözlük lazım mı?
Abi hadi hadi oyna abi.
Ay ejderha vermiyor. Bir saattir rol
6 derece gözlük kullanmış.
Helal.
yapıyor.
<laughs> Gençler 2-0 oldu. Ne yapsak? 5'te mi bitse? 5'te bitsin ya, çok hızlı olacak.
Abi 5'te bitti aynen.
Tamam 5'te bitsin.
Aynen.
<laughs> Abi.
Gençler biraz zorlayın ya, gözünü seveyim.
Oha.
İkisi 33 abi.
Aim assist açmış.
Kır kır atlarını kır.
31 31.
31 31.
Abi parlak. Nak nak nak.
Beyaz gitti, beyaz öldü.
Beyto Allah aşkına git be.
Beyto can basacağım. Beyto can basacağım.
Tamam ben bunu alırım. Crack.
Geliyorum.
Benimki 40 vuruyor.
Beyto biraz ses.
Abi şansım
Aga be, 3-0 oldu.
Kanka
Alırsın abi bunu.
Beyto abiye bir geçirmiş.
87.
Vurmuyor lan. Ne oluyor lan? Ben bu pump'ı bilmiyorum ya.
Abi.
Neyse avans, bir tane avans olsun arkadaşlar.
Birazdan abi.
Bitirme. Belki alamazsınız.
Oha 136.
Allah. Sıçtık. Ay.
Abi çok low, çok low. Nak.
Abi ya. Kanka alırsın Samet abi.
Vurdum ya.
<laughs> Oğlum pump 2 saatte vuruyor ya. Ama fena vuruyor ya. Vurunca fena vuruyor.
Beyto biraz sonra hızlanıyor.
Aa tamam, bu silahlar güzel, bunu alırım.
Bir el falan salın yani.
Aynen bir el salın.
Beyaza vurdum. Bir el aldınız zaten.
Geliyorum abi.
Çok rezil olacağız bak.
Beyto birini aldım, birini aldım.
Bir el salın.
Birini Kanka ya.
Bir el salın. Çok rezil olacağız.
Oğlum bir el aldınız zaten. Ah!
Ay, bu eli de salın.
Helal. 5-1 oldu.
Yo.
Kazandık gençler.
Ve andaki kankiler.
Nasıl gençler? İyi oynayışım nasıl gençler? Doğru söyleyin.
Ve iyi oyun.
Mükemmel oynuyorsun abi.
Ben de iyi.
Samet abi 2v1 attı arkadaşlar.
Evet, iyi parlağın tadına baktınız.
Benim pingim vardı.
Gençler teşekkür ediyorum geldiğiniz için. sametparlak.com.tr'den almayı unutmayın. Demir burada videoda izleyenlere bir şey söyle.
Ha.
Bana diyor ki tanıdıklarını alıyorsun diyor bazıları. Seni tanıyor muyum ben? İlk defa karşılaşıyoruz.
Yok abi, ilk defa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk defa.
Discord Samet Parlak abi.
Eyvallah kardeşim cansın. Arkadaşlar girmeyenler varsa üst kısımlara girsin. Ve kendine güvenen, iyi oynadığını düşünen varsa gelsin karşıma arkadaşlar, görüşelim.
Evet.
Bunlar oynuyor abi. Pardon vermiş.
Beyto 37.
Dink yedi, dink dink.
37 79 abi.
Aa.
77. 7 77 abi.
Aa, Dink evde sanırım Samet abiydi o.
Aynen benim o.
Siyah skinli Samet abi kanka.
Abi bir dakika beklesene, geliyorum.
Lan sus, söylemesene.
Abi ne yapayım yani takım arkadaşım.
Abi 57 abi de.
Beyto önündeyim.
47 crack.
Ben o...
Oha.
7 7. Bembeyaz.
Beyto crack.
Aa.
Abi ölüyorum.
37 white. Nak.
Oğlum bunlar aynı kostümü giymiş, tehlikeli.
Abi harbi tryhardla gel.
Ay kanka.
Çınar GG.
Kanka alırsın.
Helal. Gel alırsın.
Ha!
Hadi.
Beyaz yiyor.
Kanka alırsın.
1 ve 2 hadi.
Ah!
Öldür abi onu, öldür.
Lan!
Helal.
Hadi alırsın.
Öldür abi onu.
Yeah!
Be.
Ya.
Öldü mü? Öldü. <laughs>
5 canı kaldı
Ya
1 ve
ya.
Beyto.
2. 1 ve 2.
Oğlum bana deyin ki
Beyto bot.
1 ve 2.
Samet abi 200 papellik bir şey atar mısın? Ben hiçbir vs'ye yenilmem. Anladın mı? Bu iddialı yani.
Abi hayır oğlum.
Abi var abi. Vurmayın lan.
Yeme yeme, sniper yeme.
AFK.
Beyto 107 Beyto. Beyto 107.
Beyto'ya yanlışlıkla sniper attım ya.
Kanka. Kanka benim.
Bir can bu yanımdaki.
Samet abi shield crack.
Tamam Beyto'ya kaç.
Samet abini var ya. Oğlum önüme çıkana 100 tekme ona göre.
Gel abi.
Abi ben 2 tekme Allah.
Nerede oğlum bunlar?
Ha Beyto, Beyto
Göremiyorum ki.
15 15
orada Beyto.
Neredeyse nak.
35 fight 35 fight. 35 7 sendeki abi.
Kanka kanka.
17.
Ah be!
Beyto shield crack.
Şarjörü şey yapıyordum. Hadi Beyto alırsın oğlum.
Abi wait atacağım.
Lan Beyto kostüm vermek istemiyorum. Beyto sanda.
Nerede bu bot ya?
Aa!
Ah, aldım.
Trigger abi trigger.
Tamam ben Samet abideyim.
Tamam gel Çınar.
Crack değil.
Tarıyorum abi seni.
Abi vurdum.
31 31 nak nak nak
Crack şu an.
Öldü bu.
Arkada ya.
nak nak nak.
Tamam helal.
Kanka biri crack. Samet abi crack alırsın onu. Crack yani bir can.
Sen de mi?
Ne bileyim ya. Dur balık yiyorum, balık yiyorum.
O 37 yedi.
Beyto dur bekle, beni bekle.
Bir can. Az canı
Hayır ya.
Yes.
30 canı var.
Oh. Oğlum bak Beyto adam tek kaldığında beni bekliyorsun, tamam mı?
Ah, helal Beyto.
Tamam abi.
Adamı bulamadım ya.
Abi ya kızma ya. Abi.
Abi yine mi şarj bu?
<laughs> Tamam
Ne? Armor vermiyor oyun ya.
Silah.
Gel rush'la kanka.
35 crack.
Samet abi shield crack.
Birisi crack.
Beyto 20 galiba. Kaç vurdum ben de bilmiyorum.
<laughs> 20 galiba. Abi 20.
Kanka alırsın Samet abi.
Ha alırsın Samet abi kötü mü? Al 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 al. Gel kazmalıyorum bunu gel.
Hayır öyle bir şey demedim. Öyle... Abi öyle bir şey demedim ben.
Hadi gel.
Kazma.
Alırsın.
<laughs> Kolaydı, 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 kolaydı.
Kanka.
Ağla ağla.
5'te bitiyor, 5'te bitiyor, 5'te bitiyor, 5'te bitiyor, 5'te bitiyor.
Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun diyor bir de.
Oo, realistic fight güzelmiş arkadaşlar. Daha çok video isteyenler like atsın realistic fight'e. Bu ne lan, burada biri.
Pite. Abi pite ne oldu?
Abi ben bunlardan birisi dostluk atayım mı?
45.
Geliyorum abi.
Bir canı var.
Bir can.
Helal.
Bir can.
Nak.
Helal. Sen de bir candın.
Bir can bak kanka.
Sen de bir candın.
Bir taktik.
Helal. <laughs> Up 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 up
<laughs>
Hayır, Samet
up.
Kolay.
abinin canı çok azdı ya.
Gangnam Style. Ah.
52. Kanka
Abi ikisi de ayda iniyorum ben.
Beyto alt kıracak.
Crack crack biri.
Samet abi crack.
Gel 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 gel.
Yardım
Kaç abi
Samet abi ne?
lazım.
kaç.
Crack, Samet abinin shield'ı yok beyaz.
34 dedi Beyto.
Böyle taş kıralım lan kafalarını.
Kanka burada.
Gel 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 abi gel şuraya gel. Bu fight boss'a gel. 53 crack.
Beyaz, bembeyaz lan şu üstteki.
Samet abi yine crack de.
Kanka arkamda.
Çınar, Beto'yu alırsan bizde.
Aa build.
Crack Beyto. Bunlar.
Aa! Hadi abi alırsın.
Vuruyor mu, ölmüyor.
Ya nasıl ölmüyor ya?
Samet abi shield crack.
Kanka ben aldım. Min basıyorum. Bekle tam rushlama. Aynı anda aynı anda.
Ölmüyor, gördün mü?
Ah
Helal.
Kaç tane vurdum?
be.
Beyto gördün değil mi?
Ağır ya.
Ah.
Hiç çat kaçırmadım.
Abi baksana deme işte.
4-2 abi.
Adamlara fondip falan veriyor bize. Big veriyor, medkit veriyor.
Sana ne?
Başlıyorum.
Haydayım.
Nak.
Samet abi buraya nereden
Alırsın abi sen onu.
Gorgobendo.
geldin ya?
Ne oldu lan Gorgobendo?
Abi içeri alsana beni. Abi öldürme öldürme gel. Al da yanına geleyim.
Beyto. Beyto bekle, buna kazma atalım Beyto.
Ölüyorum ben. Tamam crack abi. Öldüm ama crack.
Oğlum ben senin adamını öldürmedim lan.
Abi.
Dur hadi yaparsın ya, alırsın.
Hareketimi izleyin lan. Bak şimdi.
Abi
Hareketimi izleyin lan.
kazanmak istiyorum çünkü. Abi alt kırdı bak.
Altına kırdı bir tanesi. 31. 31 dedi birisi. 31 dedi Çınar abi sendeki.
80.
Crack. İkisi de bende, ikisi de bende.
Tamam abi kaç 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 kaç.
Yardım et, yardım et.
Ah.
Nok uy.
Beyto nereden çıktı ya? Özür dilerim Çınar.
30. Crack.
Helal.
Bir canı var. Bir canı var. İki değil bak, bir. Nereye kaçacaksın sen?
Ya.
Crack.
Ah.
Not.
Öldü mü?
<laughs> Lol.
Yes be, yes. İşte bu, işte bu.
Beyto. Beyto.
Kolay.
Evet gençler, kolaydı.
Kolaydı.
Bugünlük bizden bu kadar. Bence yeter.
Abi nasıl kolaydı?
Sokağa çıkma yasağı geliyor.
2 v 1 aldım.
Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ağlamayacak bak. Yenildikten sonra ağlamayacak kişileri bekliyorum. Discord'umuza gelebilirsiniz. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Beni yen kostümü al genç. Beni yen kostümü al. Görüşürüz. Bay bay.